Satış yapan, e-ticaret yapan kişilerin fatura kesip kesmediği sizi niye ilgilendiriyor? Yani bunu bir denetleme, bir fahri bir göreviniz var mı? Bilmiyorum. Eğer varsa zaten bunu buraya yazmazsınız. Hadi o zaman bana fiyat teklifi ver. Teklif bir geldi önüme, dolar. Ya dedim niye dolar? Ya abi dedi her şeye zam geliyor bilmem. Her şey derken e, gül bahçendeydi hani. Ya işte falan filan kıvırmaya başladı. Sermayesi olmayan kişiler e-ticaret yapamaz. Yani e-ticaret için bir sermaye muhakkak gerekiyor. Eğer yeterli sermayeniz yoksa ne yazık ki bu işte başarısız olursunuz.
E-ticaret gönderilerinizi güvenle taşır. Shipbu, Tuğer Akkaya ile soru cevabı sunar.
Yeni bir soru cevap videosundan yine herkese merhaba. Ben gelen soruları yine burada memnuniyetle cevaplayacağım. Yine çok güzel sorular gelmiş, çok değerli sorular gelmiş. Ee, elbette soruları nasıl cevaplıyorum, nereden alıyorum? Tabii ki bu videoların altından alıyorum. YouTube videolarıma yapmış olduğunuz yorumlar çok önemli, sorular çok önemli. O soruları topluyorum ve bu soru cevap haftalarında tek tek yanıtlıyorum. Eğer merak ettiğiniz, cevaplanmasını istediğiniz bir sorunuz varsa e, sorun, çekinmeden sorun. İsminizi gizliyoruz bu arada, isminiz gözükmüyor. Ben de yorumlamış olurum. Şimdi Mehmet Bey'den bir soru gelmiş. Mehmet Bey demiş ki Trendyol'da haftada iki yüz bin T L kazanıyorum videosuna demiş ki bu siparişlere fatura kestin mi? Çoğu kişi fatura kesmiyor. Sonra firmasının adını değiştiriyor demiş. Yani şimdi Mehmet Bey maliye, e, maliyede mi çalışıyorsunuz bilmiyorum ama şöyle bilgi vereyim. Satış yapan, e-ticaret yapan kişilerin fatura kesip kesmediği sizi niye ilgilendiriyor? Yani bunu bir denetleme, e, bir fahri bir göreviniz var mı? Bilmiyorum. Eğer varsa zaten bunu buraya yazmazsınız. Denetlersiniz kişiyi. Ama yoksa boşuna kalabalık yapmayın burada. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim burada paylaştığımız bilgiler, konuklarımızın paylaştığı bilgiler tamamen sizin örnek almanız gereken satış teknikleri veya stratejiler veya pazarlama teknikleri bunlar olmalı. Kimin ne yaptığı, ne ettiği sizi bence çok fazla ilgilendirmiyor. Vergisini elbette ödüyordur. Yani vergisiz bir şekilde Trendyol'da nasıl satış yapsın adam? Trendyol zaten şirketsiz bir kabul yapmıyor. Kaldı ki e, devletimiz, vergi daireleri bunları yakından takip ediyor. Yani zaten buralara çıkıyorlar. E, bu videolarda boy gösteriyorlar. Bu insanlar çıldırmış olamaz değil mi? Yani vergi vermeyip burada ben bu kadar kazanıyorum demek bence çılgınca. Yani bu şeye benziyor ya. Esra Erol'a çıkıp da ya üç kişiyi öldürdüm, e, şimdi kafamda bir dördüncü var, onu da öldüreceğim diyen adam gibi yani. Böyle bir şey yapılabilir mi? Mantıksız. Dolayısıyla baltalamayın lütfen. Ba- o baltayı yavaşça yere bırakın ve elinize kağıt kalem alın. Videoları izlerken not alın. Ne öğrendim? Ne yapabilirim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Nasıl faydalı olabilirim? Bunu düşünmeye çalışın. Kendinize daha hayırlı bir iş yapmış olursunuz. Cem Bey'den bir mesaj var, bir soru var. Diyor ki merhaba Tuğer Bey, Türkiye'de üretim yapmakla ilgili çok yüksek sermaye gerektirmeyen hangi sektör veya sektörlere ya da ürünlere, hangi sektörlere odaklanayım? Sizce Çin'den ithal edilen ürünler, ürün gruplarının hangilerini Türkiye'de ürettiğimiz takdirde Çinli üreticilerle rekabet edebiliriz? Hangilerine odaklanırsak hem mal elimizde kalmaz hem de yüksek karlılıkla satabiliriz? Çok güzel bir soru Cem Bey. Hemen cevap vereyim. Plastik ürünler. Plastikten yapılmış ürünler Türkiye'deki üretim maliyeti Çin'den daha uygun. İplikle yapılan işte kumaşlar, işte ne bileyim koltuk kılıfları, işte bornozlar, havlular, bunlar Türkiye'de üretildiği zaman yine Çin'den Daha ucuza gelebiliyor ki bunun gibi çok fazla şey var. Yani biraz daha niş düşünmek gerekiyor. Mesela bir paraflaşın, bir ışığın önüne kaplanan o kumaş parçalar vardır ya, kare kare, baklava dilimli. Onların mesela Türkiye'de üretimi yapılamaz mı? Yapılabilir. Sonuçta kumaştan yapılıyor. Dolayısıyla ürünlere bakın, üreticileri bulun, üreticilerin neler yapabileceğini keşfetmeye çalışın. Çin yerine Türkiye'de ürettirin. Bizim amacımız da her zaman bu. Ama tabii Çin biraz daha bazen kolay olabiliyor. Çünkü diyoruz ki ya hazır üretilmiş, hazır yapılmış, fiyatı da belli. Hızlıca hani Çin'de ürettireyim, satışa başlayayım. Buna da saygı duyarım. Bu da olabilir. Sonuçta biz de genelde öyle yapıyoruz mecburen. Ama elbette ülkemizin kalkınması, ülkemizin üretiminin artması ve özellikle yurt dışına ihraç etmesi ve dolar kazanması bence muazzam bir iş. Keşke bu hep yapılabilse ki ben bunu her ortamda dile getiriyorum. Üreticiler desteklenmeli. Yani satıcı elbette desteklenmeli ama burada daha çok üretici desteklenmeli. Üreticiye hazır ürün üretimi konusunda teşvikler verilmeli. Çin'de ben gittiğim zaman kravat iğnesinden yirmi tane yaptırmak istiyorsam Çinli tamam diyor, yirmi taneyi bana veriyor. Ama Türkiye'de bir kravat iğnesi yaptırmaya gidin mesela. Minimum adet on bin, yirmi bin, çok büyük adetler söyleyecek. E, ne bileyim gül suyu. Bakın ben bunu yaşadım. Isparta'ya gittim. Gül suyu yaptıracağım ya. Gittim gül suyu üretim tesisine. Oturdum masaya, soruyorum. Diyorum ki bu gül suyunu nasıl üretiyorsunuz? Diyor ki abi diyor bizim burada diyor bahçeler var diyor. İşte e, buradaki topladığımız diyor güller ki burada orada yetiştiriyorlar ki bunlar orijinal Isparta'nın gülleri. Bu gülleri alıyoruz. Kendi makinelerimiz var. Bu makinelerimize sıkıyoruz. Yağını çıkartıyoruz. Yağını ayrı satıyoruz. Suyunu ayrı çıkartıyoruz vesaire. yüzde yüz yerli malı. Anlatıyor. Övüne övüne anlatıyor. Diyorum aa ne kadar güzel ya. E dedim hani bunu dedim o zaman biz e, alıp satarız yurt dışına. Satarsın abi ne, ne var diyor. Yani zaten diyor biz gülümüze güveniyoruz diyor. Muhteşem ürünler bizim. Lokum da yapıyoruz diyor. Parfüm de yapıyoruz. Onu da yapıyoruz. E güzel tamam. Hadi o zaman bana fiyat teklifi ver. Teklif bir geldi önüme dolar. Ya dedim niye dolar? Ya abi dedi her şeye zam geliyor bilmem. Her şey derken e, gül bahçendeydi hani. Ya işte falan filan kıvırmaya başladı. Ya arkadaşlar bakın Türkiye'de elbette enflasyon var. İnsanlar kendilerini korumaya çalışıyor. Ama kendilerini korumaya çalışırken de enflasyonu tetikleyici faaliyetler yapmaya devam ettikleri için öte yandan enflasyon düşmüyor. Hala yukarı çıkıyor. Fiyat artışlarının sebepleri de biraz da bu. Yani ekonomi, siyaset bunları ayrı tutuyorum. Onlar zaten farklı konular. Onlara girmiyorum anlamadığım için. Ama bir üretici kendi topraklarında bir ürün üretiyorsa ve yüzde yüz yerliyse, dışa bağımlılığı yoksa, dışarıdan bir ürün almıyorsa ürünü niye dolarla satıyor? Yani ben dedim ki ona T L olsun bana işte altı ay boyunca fiyatı sabitle. Hadi üç ay boyunca sabitle. En azından ben önümü göreyim. üç ay sonra da yapacağın e, zam, yani ürüne olan zam işte tefe tüfeğe göre olsun ki ben fiyat belirlemesi yaparken bunu dikkate alayım. Yani dolara sabitlemeyeyim. Tefe tüfeğe sabitleyeyim. Bu çok daha mantıklı. Yok dedi ben dolarla satıyorum. Olmadı, almadık. Dolayısıyla üretici desteklenmeli evet ama üreticinin de ticaret mantığı biraz değişmeli diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de üretilen, Türkiye'de olan ürünü dolarla satmayın ya. Serkan Bey bir mesaj atmış. Demiş ki merhaba İzmir'den selamlar sevgiler demiş. İzmir'e de bizden selamlar olsun. Sizden ricam tanınmış yüzleri İstifade ettiren fikirlere veya başka bir konsepte konuk alabilir misiniz? Başarınız daim olsun demiş. Yani şimdi tanınmış isimleri konuk almak bize ne katacak? Yani elbette ünlü, tanınmış bir insanın elde etmiş olduğu bir başarı ve bu başarının arkasında yatan sırlar, teknik şeyler vesaire varsa tabii ki gelsin anlatsın ama e, sırf ünlü olduğu için de insanları buraya tabii davet edemeyiz. E, buradaki maksat biraz da istifade ettirmek, insanların faydalanmasını sağlamak. Eğer bize fayda sağlayacaksa hay hay tabii ki neden olmasın. Ayrıca bilgi de vermiş olayım. Her videonun altında var zaten açıklama bölümünde istifade ettiren fikirlere bir konuk formu var. O konuk formunu tıklayıp dolduran kişilerin mesajlarını okuyoruz. Kim olursa olsun. Eğer işimize yararsa ve izleyicilerin de işine yarayacak bilgiler varsa evet diyoruz, biz bunu konuk olarak alalım ve davet ediyoruz. E, katılmak isteyenler varsa o formu doldurabilirler. Müjde Hanım soru sormuş. Demiş ki Tuğer Bey, Nisan ayında şahıs şirketi kuracağım ve Trendyol'a başvurumu yaptım. Videolarınızı beğenerek izliyorum. Sizden ricam Trendyol'da başlangıç olarak aksesuar ve benzeri ne öneriniz olur? Yani ne satabilirim, nereden temin edebilirim? Teşekkür ederim demiş. Müjde Hanım, yerel ürünlere bakabilirsiniz. Ben mesela Bodrum'da işte kabaktan yapılmış lambaları mesela ilk defa görmüştüm. Bildiğimiz kabaktan yapıyorlar. Seramikten yapılan ürünler var. Kütahya'da yine keza çok çeşitli ürünler üretiliyor. Antep'te mesela ahşap ürünler, alüminyumdan yapılmış farklı farklı ürünler. Bunlar mesela yine yerel ürünler olduğu için ilgi çekebiliyor. Hani aksesuar dediğiniz için söylüyorum. Aksesuar örnekleri veriyorum. Yerel ürünlere yerel üreticiden T L ile sahip olabiliyorsanız eğer ve bunları stoklayabilirseniz ve güzel bir fotoğraf sunabilirseniz, yani Trendyol'da güzel fotoğraflayabilirseniz başarılı olursunuz. Bunu yapmadan önce Trendyol'daki rakiplerinizi inceleyin. Rakipler nasıl satış yapıyor, ne satıyor, nasıl bir stratejileri var. Bunlara çok iyi bakın ve ondan sonra bu işe adım atın. Tavsiye ederim. Bu sizin faydanıza olacaktır. Ayrıca ben bu soru cevap haftasında bu videoda size Amazon eğitimi hediye etmek istiyorum. Bir başlangıç eğitimi, kompakt, hızlı bir başlangıç eğitimi. Hoşunuza gidecektir. Udemy'de zaten bu eğitim. Normalde ücretli bir eğitim ama bu videoyu izleyen herkese bunu ücretsiz vermek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı söylüyorum. Bu videonun yorumlar bölümüne neden Amazon'da e-ticaret yapmak istediğinizi detaylı bir şekilde ve yaratıcı bir şekilde yazarsanız eğitimi ücretsiz almanızı sağlayacağım. Size mesaj olarak göndereceğim. YouTube'dan bildirim olarak alacaksınız. Tıkladığınızda Udemy'deki eğitim fiyatı otomatik sıfırlanmış olacak. İndirim kodu otomatik uygulanmış bir link göndereceğim. Tek yapmanız gereken başta söylediğim gibi yorumlar bölümüne yazmak olacak. Eğitim istediğinizi de belirtin ve yaratıcı bir şekilde neden e-ticaret yapmak istediğinizi ya da neden Amazon'da satış yaptığınızı ya da yapmak istediğinizi detaylı bir şekilde yazmanız yeterli. Musa Bey'den bir mesaj var. Diyor ki ben uzun zamandır sizi takip ediyorum. E-ticareti araştırıyorum. Şu an asgari ücretle çalışan bir işçiyim. Kendime çıkış yolu olarak e-ticarette bulacağıma inanıyorum. Ahşap eşyalar üretip bunları satmak istiyorum. İmkanlarım çok kısıtlı. Yardımcı olursanız sevinirim demiş. E, Musa Bey, az önce bahsetmiş olduğum eğitim zaten sizin için de geçerli. Yorumlar bölümüne yazarsanız dediğim gibi az önce ben size de bu eğitimi hediye edeyim. En azından hani bir faydamız olmuş olur. İşçi olabilirsiniz, düşük gelirli olabilirsiniz. Fark etmez. Bedel ödemeden bir şeyler öğrenmeye çalışın. Bu size bir fayda getirecektir elbette. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Bunu herkes için söylüyorum. Sermayesi olmayan kişiler e-ticaret yapamaz. Yani e-ticaret için bir sermaye muhakkak gerekiyor. Eğer yeterli sermayeniz yoksa ne yazık ki bu işte başarısız olursunuz. Ama en azından biraz sermaye biriktirdiğinizde, bilgi olarak da hazır olduğunuzda, Amazon gibi platformda satış yapmaya öğrendiğinizde artık kapıların hepsi size ardına kadar açılmış olur. Ben de, benim ekibim de size sonuna kadar destek olmak için zaten her zaman buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz. Ailem internette para kazanılmaz sanıyordu videosuna bir yorum gelmiş. Demiş ki öncelikle kardeşimizi başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Tahta ürünlerin gümrükte takıldığını, hatta geri döndüğünü söyledi. Ben de ahşap ürünler üzerine marka aldım. Ürün araştırmasındayım. Neden gümrükten dönüyor acaba? Bu konuyla ilgili bilgi alabilir miyim? Teşekkür ederim demiş. Şimdi tahta ürünler diye kısıtlamamak lazım. Yani genellememek lazım daha doğrusu. Tahtadan yapılmış kaşıklar, işte tahtadan yapılmış tabaklar, üzerine gıda değen ürünler. Şimdi bu tarz ürünler Tarım Bakanlığı tarafından belli izinlere tabi olarak ithal edilebiliyor. Yani kafanıza göre ben gıda taşıyacağım bir ürünü ya da kaşığı getireyim de Türkiye'de satayım diyemiyorsunuz. E, bunun için bir gümrük müşavirine danışmanızı öneririm. Kaldı ki ithalat yapan, Çin'den Türkiye'ye ürün getiren herkesin siparişi vermeden önce mutlaka bir gümrük memurundan, daha doğrusu gümrükle alakalı bu işi bilen bir kişiden danışmanlık alması gerekiyor ücreti mukabilinde. Sonrasında almış olduğu bu danışmanlıktan sonra öğrenecek hangi belgeler gerekli. İşte şu belge, bu belge, o belge. Sonra o belge üreticiye sorulur. Bu belgelerin var mı? Var. Al buyur. Gümrükçüye gösteririz. Bak belgelerimiz bunlar, ürün bu. Daha ürün satın almadan önce gümrük işlemlerinin ön çalışması gümrük temsilcisi tarafından yapılır. Daha sonra size denir ki tamam, bu ürünler için şu kadar para ödeyeceksiniz gümrükte ve biz bu ürünleri gümrükten geçirebileceğiz. Her şey sizin için okeyse ondan sonra Çinli'ye sipariş verirsiniz ve gümrük işlemleri siparişten sonra başlar. Sorunsuz bir şekilde ülkeye ürün giriş yapar. Aman diyorum, buna dikkat edin çünkü sırf buna dikkat etmediği için ürünleri çöpe giden bir sürü insan var. Yani bir sürü ticaret bitiyor bu yüzden. Bu çok önemli bir konu, hassas bir konu. Önemsemenizi rica ederim. Evet, bu haftada soru cevaptan benden bu kadar. Devam edeceğiz elbette. Soru cevap videolarında sizin sorularınızı cevaplayacağım. Bunun için hem bu videonun hem de diğer videoların altına sorularınızı sorarsanız sonraki soru cevap haftasında sorularınızı yanıtlarım. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi de unutmayın ve en önemlisi hemen bu videonun altında bir tane çark işareti göreceksiniz. O çarka tıklayıp tüm bildirimleri açın ki bu tarz videolar yayınlandığında ilk sizin haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.